Sevgili boğalar, sizi kısıtlayan, yaşam kalitenize zarar veren şeylerden kurtulmak için adımlar atabileceğiniz bir gündesiniz. Bazı konulardaki sabit düşüncelerinizi değiştirebilir, daha esnek davranabilirsiniz. Zararlı alışkanlıkların bırakılması konusunda daha kararlı olmanız da mümkün. Bugün 4 Kasım 2014 Salı Mars günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay dışa dönük, girişken enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay Oğlak burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Enerjimiz yüksek olacağı için heves ve cesaretle girişimlerde bulunabiliriz. Ancak sabırsız ve dürtüsel hareketler ilişkilerimizi etkileyebilir. Çabuk öfkelenmemiz, ani tepkiler vermemiz mümkün. Kaza ve sakarlıklar açık olacağımız için günlük hareketlerimizde daha dikkatli olmalıyız. Akrep burcundaki güneş ve oğlak burcundaki Plüton arasındaki sekstil açı hem ruh hem bedensel dayanıklılığımızı arttırırken güçlü ve mevki sahibi kişilerden yardım almamızı da kolaylaştırabilir. Amaç ve hedeflerimiz için kararlılıkla mücadele edebiliriz.